Efe bu İlayda bir saklandı. Vallahi bulamadık. iki saattir arıyoruz ya.
Vallahi arkadaşlar ya, saklambaç oynuyoruz. İleride saklandı, hala bulamadık. Ne yapacağız abi?
Sanki yer yarıldı içine girdi. Neyse ben onun yöntemini biliyorum bak. İlayda en çok neyi seviyor?
Muzu.
Evet. Dur bakalım şimdi bir şey deneyeceğim. Eğer çalışırsa hop şöyle koyalım koyalım. Bayağı bir koyalım da. Sen hazır bekle. Hazır bekle şurada. Aha.
<laughs>
<laughs> Sobele sobele. Gördün mü oltayı nasıl yedi?
Çabuk ol. Ben gidiyorum.
<laughs> Efe şimdi bak bu İlayda bizi ne yapsak buluyor ya.
Git var.
Bir yöntem buldum.
Evet abi.
Eğer izleyicilerimiz kanala abone olup videoda like atarsa tamamen görünmez olacağız ve İlayda bizi hiçbir zaman bulamayacak.
Oo arkadaşlar vallahi saklambaçta çok iyi olur yani. Siz kanala abone olup like atın arkadaşlar. Biz de sonsuza kadar görünmez olup ileride bizi bulamasın. <laughs>
Kutu kutu pense hamsileri yerse, arkadaşım Hamsefe hamsileri görse.
İlayda sen ne yapıyorsun?
Ne diyorsun lan?
Ne yapayım abiş?
Ya bizi oynattığı oyuna bak ya. Kutu kutu pense oynattırıyor bize. Eşeği şey.
Harbiden biz kız mıyız?
Allah.
Evet.
Ne evet. Evet kız diyor bize abi.
Bak bize ne dedi? Bize ne dedi? Sen de erkeksin o zaman.
Yo.
Sen de erkek Fatma.
Erkek Fatma.
<laughs> Abi.
Ya.
Ee.
<laughs>
O zaman ne oynayalım abiş? Söyleyeyim bir şey, onu oynayalım.
Ya herkesin eğlenceye sıkılmayacağı bir oyun oynayalım.
Buldum.
Ney?
Hamsi kapmaca.
Oğlum ne diyorsun? Gel lan buraya.
Ya, ya.
<laughs> Hayır. Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ya abi senin aklında bir şey var. Dünden beri oynayalım milli sporumuz falan diyordun. Ne diyordun?
Sakin ol. Valla bana kalırsa güreş yapabiliriz böyle. Ama İlayda sever mi onu bilmiyorum.
Ben söyleyeyim.
Ya abi güreşte bu ezilir ezilir ölür abi.
Haydar. Karaymış karşıma geç. Haydar nari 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 nanay.
Hadi bu. Hadi gel
İki
Ya hayır.
bakalım.
güreşçi karşı karşıya. Aa!
Hadi koş üstüme.
Aa! Bana ya abi, ben buldum hocam, söyleyeyim mi?
Ya tamam neyse ya.
Ne oynayalım? Abi ne oynayacağımızı söylüyorum. Hazır mısınız?
Ne oynayacağız?
Saklangaç.
Al işte bu da saklangaç demeye başladı. Saklangaç değil. Saklambaç.
Ha, saklangaç.
Bak şimdi.
Vallahi cahile kırk kere söylesen de anlamaz.
Bizim yaşımız küçük. O yüzden bizim algılama hızımız daha yavaş. O yüzden biz ona saklangaç diyoruz. O yüzden saklangaç falan ay falan ısırırım ha.
Lan ben senin saçlarından vallahi yolarım ha.
Iy, köpek gibi bu ne?
Sen nasıl konuşuyorsun abinle?
Sen gel buraya. Ben seni yiyeyim.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ben seni yiyeyim
Lan lan
Eee ısırıyor.
de bir aklım gelsin.
ısırıyor ısırıyor manyak.
Hoş hoş sakin ol abişim, ısırma. İyi misin abiş, iyi misin? Öldün mü? Ben de bir bakayım tadına.
Ya lan oğlum iğrenç bir iy, kolumu ısırdılar ya.
Aa. <laughs> Neyse.
Şimdi size anlatıyorum kuralları. Saklangaçın birinci kuralı ölmemek.
Oğlum Survivor'da mıyız?
Ya saklambaç oynuyoruz altı üstü ya.
Ne alaka ya? Alt tarafı saklangaç oynuyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar bunlar da saklangaç oynamayı bilmiyor. Neyse. O zaman ben seçiyorum. Geçin şöyle şuraya. Geç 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 geç. Geç, geç önüme. Geç.
Bak bakın üçünüz de en son yani ben de kendimi de sayıyorum. Hile yapmaya çalıştık bir daha hile yok.
Tamamdır
Yok yok.
Tamam mı?
tamamdır. Tamam. O piti piti karamela sepeti.
Tamam haydi bakalım. Arkanı döneceksin değil mi?
Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik pislendik. Hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. İlk eve abişim.
Ya!
Ebe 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 ebe.
Sen kendini sayıyor mu?
Abi.
Bak hile var.
Abi ben kendimi saymadım.
Şike var şike. Sen kendini saymıyorsun.
Abi kendimi saymadım çünkü ilk defa yani bir günde kendimi saymayayım, Allah Allah. Video çeken benim, saymayayım ne olacak?
Doğru. Efe abi video çekin.
Bak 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 bak.
Ona bakamazsın.
Hadi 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 abi hadi.
Sen ebesin lan. Sen ebesin, yürü.
Tamam. Bekle. Kaça kadar sayacağız abi?
Tamam tamam tamam. Ben ebeyim hadi.
Gel abi.
Tamam ileride koş koş.
Abiş, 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 abiş.
Heh, heh.
Bak gel. Bak burada saklanalım. Burada oluruz hayatta bulamaz. <laughs>
Tamam doğru. Ha burada duralım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hadi bakalım. Bakalım nereye saklandınız acaba? Hadi bakalım ya. Dur. Hop.
Arkadaşlar abim
Neredesiniz bakalım ya? Allah.
Kaç kaç kaç
Lan.
kaç.
kaç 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 kaç. Ebe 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 ebe.
Lan.
Ebe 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 ebe.
<laughs> Hoppala hoppala.
Lan bunun adı saklambaç değil. Yine hile yaptınız siz.
Oy oy ta va ta ra ta ri ta va ta va ta va ta va ta va ti.
La la la. Vaça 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 vaça.
Siz kafayı sıyırmışsınız. Siz kafayı sıyırmışsınız.
Sen bizimle uğraşamazsın.
Abi
Biz ne kadar kavga etsek de bizim beyinlerimiz birleşince ortaya bir tane böyle volkanik bir dağ çıkıyor.
Ya sen ne diyorsun ya?
volkanik bir zeka da var. Eşşoğlu beş kulak.
Ya sen ne
Ha neyse neyse hadi.
Hadi abi hadi hadi bir daha abi bir daha.
diyorsun ya? Neyse hadi bir daha sayıyorum.
Hadi say.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Hop. Arkadaşlar ileride şimdi buraya yanlışa düşmesin ha, tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oğlum. İleride koş koş koş. Gel abicim gel gel. Arkadaşlar şimdi abi şimdi nereye saklandığımızı bilmeyecek.
Aha.
Heh, bakalım ne yapıyor.
<laughs> Atla!
Aa,
Bir daha beledik.
Lan.
Bir daha beledik.
ebe ebe ebe.
Ya abi çok kolaysın ya. Böyle olmaz ki ama.
Lan sizin saklanmanız gerekiyor. Siz saklanmıyorsunuz ki.
Ne yapıyoruz ya?
Saklanıyoruz.
Lan içeri girer girmez bir bakmışım sobelemişsiniz. Böyle bir şey mi olur?
Tamam hadi hadi gidelim.
Ya abi tamam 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 hadi hadi hadi.
Hadi bu sefer hadi sayaçım benim.
Tamam bu sefer ben saklanacağım. Gel abi gel gel.
bir, on altı, kırk
Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi burada yatarım ben.
dört, yirmi dokuz, yirmi sekiz,
Yatacağım bakalım nasıl olacak.
Duyuyor mu nasıl sayıyor? altı kırk dört. O ne ya?
<laughs> Abi matematiği yok ki bunun. Arkadaşlar inşallah yakalanmayız. Abi sence yakalanacak mıyız?
kırk dokuz, yüz iki bin elli altı. Bitti.
Aha geliyor.
Allah geliyor şalış kulak. İnşallah buraya bakmaz. Allah'ım ne olur bakmasın, ne olur bakmasın ya. Bunu da vereyim.
Ah dur bakayım şurada hiç kimse yok. Şöyle şöyle bir osurayım.
Ooo, dındır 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 dındır.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar ebelerim ebelerim ebelerim. Ebeledim ebeledim ebeledim.
Sobe sobe sobe.
Gene ebeledik seni.
He, bak ne oldu?
Ama orada ben osuracaktım.
Ne oldu?
Beni yakaladınız, utandım.
Ya ne kadar pis bir insansın sen ya. Eşşoğlu beş kulak.
Tamam hadi bir daha sayalım.
Ya biz sana öğretmedik mi? Ayıp ayıp.
Tamam hadi bir daha say.
Hadi bir, kırk dokuz, elli. Gördüm. Ebe ebe ebe. Bitti oyun.
Ya of ileride boş yapma hadi ya, say adam akıllı.
Tamam. bir, kırk iki, otuz altı, dokuz, on yedi,
Arkadaşlar bunun matematiğini gerçekten çok sorunlu olduğunu söylemiş miydim?
beş, hamsi boylu, köstebek, inek, keçi, koyun, at.
Neyse şuraya saklanalım. Heh. Arkadaşlar inşallah bu odaya gelmez. İnşallah gelmez. Hadi bakalım saklanalım şurada. Gelmez umarım.
Bitti. Geliyorum.
Hadi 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 gelme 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 gelme.
Neredesiniz lan? Dur bir. Nereden sesler mi duyuyorum? Hmm.
Arkadaşlar buradan geçti anda zıplayıp atlayacağım kafasının üstüne. <laughs>
Nerede lan bu hamsi boylu?
İlayda ben seni görüyorum.
Hadi İlayda neredesin?
Burada mısınız? Burada mısınız lan yoksa?
Neredesin? Eşyalı beş kulak.
Hop.
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Evet evet.
Sobe, sobe, sobe. Lan.
Ay ben sobeledim.
Ya yetişemedim.
Arkadaşlar bu İlayda hala beni yakalayamadı arkadaşlar. Hadi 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 hadi.
Abi Kaan.
Şş, gel gel Efe arayak.
Nerede o, nerede hamsi boylu?
Valla onu görmedim ama gel.
Arkadaşlar şurada saklanalım.
İçeride içeride.
İlayda gelsin hadi bakalım. Oh oh oh. Hadi bakalım. Oh oh oh. Hadi bakalım.
Nerede ya bu?
Oh oh oh.
Ya uçtu gitti ya.
Evet.
Ya tamam artık ebesini ol, hep bize olduk. Hadi say.
Tamam hadi ya.
Hadi.
Of ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Koş abi koş.
Sen oraya saklan, ben başka yere saklanacağım.
Ben bahçeye saklanıyorum.
Hop tamamdır.
on, on iki, on beş, yirmi, otuz beş, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki yüz, beş yüz. Hadi bakalım arkadaşlar. Abim ilk bir bahçede arkadaşlar. Arayalım, nerede acaba bu? Abiş neredesin? Abicim. Güzel abim. Neredesin?
Arkandayım.
Arkamda mısın? Nasıl arkamdasın?
<laughs> Sobe.
Lan! Arkadaşlar ebelendik ya.
Bak nereye saklandım biliyor musun? Bak bak buraya saklandım böyle.
Nereye saklandın? Ya suyun altına saklanmak yasaktı ya. Of. Arkadaşlar neyse. Şimdi İlayda'ya bir bakalım acaba neredeymiş. İlayda neredesin?
Burada git buradan.
Neredesin abicim?
Yakın geliyor sesi.
Aa!
Yakaladım seni.
Ay, uç, uç,
Aa.
ya,
<laughs> Oyun kurallarına uçmak yok demedik ki. Oğlum bu ne, zıplayarak uyulur mu? Hadi ya geç şuraya geç hadi. Eşol eşol.
Bu biraz ağlıyor, garip şeyler yapıyor.
Allah.
Helikopter var. Abi helikopter oldum yani. Abi sayıyorum.
Hadi hadi. Hadi say.
bir çarpı iki artı doksan altı çarpı bin iki.
Oğlum matematik şey mi yapıyorsun hadi?
Başladım. Geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar tipe bakın.
Yakın. Kaan abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya Kaan abi çok masum yere saklanıyor ya.
Sen, sen arkana bakıyorsun, arkana bakıyorsun.
Selamünaleyküm.
Ya bak.
Aynen hile var. Efe abi saysın artık. Hep, hep bir sayıyoruz. Hile var.
Hayır artık Kaan abim sayıyor. Of ikiniz de tek attım.
Ama siz saklanın, kaçmayın tamam mı? Saklanın orada bekleyin, ben sizi bulayım.
Tamam. Tamam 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 hadi. Hadi geç.
Hadi hadi bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Arkadaşlar ben çok iyi yere saklanacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebedir.
<laughs>
İkisi de saklanmamış. Hadi saklanın, bekliyorum birazdan.
Tamam saklandım ben.
Hadi say.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar. Aç peki beni bulamazsan ne olacak?
Ben bir Allah seni bulamayabilirim ama İlayda'nın kokusunu alıyorum biliyor musun?
Vallahi mı? Arkadaşlar acaba yakalayacak mı?
Ama onu kokuyor <laughs> nerede görsem tanırım.
<laughs>
Oha kamufle olmuş. <laughs> Kamufle olmuş.
Koş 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 koş.
Lan
Koş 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 koş.
şimdi
Arkadaşlar umarım abi beni bulamaz ya. Allah kahretmesin ha.
Efe neredesin?
Buradayım.
Abi şey yapmış yerin altında.
Orası neresi? Yerin altında.
Buralarda bir yerlerde.
Lan yerin altına girmek var mıydı? Ben sizi nereden bulayım? Aa, ses duydum.
Ne sesi?
Lan nereden geliyor ses?
Abi.
<laughs> Nereden geliyor ses?
Git git buradan. <laughs> Evet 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 evet.
Lan. Oha.
<laughs> Yakaladık gene.
Çimenlerin altına saklandım.
Abi bu yıl bize ödül verseler Kaan abi en kötü saklanan ödül olanı alır.
<laughs>
Lan sen köstebek misin?
Vallahi bence de.
Çimenin altına girip saklanmış.
Köstebek Efe. Bayıldım. Öldüm.
Abi artık sıra sende.
O kadar fazla insan.
Bu son, bak bu son saklanman. Artık Efe abi saklanıyor, son, sonra oyun bitiyor. Eğer Efe abi bizi bulamazsa oyunu biz kazanıyoruz. Eğer bulursa Efe abi kazanıyor. Hadi gel.
Tamam tamam hadi hadi.
Tamam hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, otuz beş. Hadi arkadaşlar ileride nerede bakalım. Ding ding ding.
<laughs>
Evet, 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 evet.
Sen yukarı bakarken gördün değil mi beni burada?
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Abiş.
Neredesin?
Hamsi gibi deniz altına girdim, beni bulamazsın kardeş.
Hani ya ne deniz altı? Deniz altında falan değilsin. Eşol beş yalancı.
Şaka yaptım ben hiç ulaşamayacağım bir yerdeyim hamsi boylu.
Ya ulaşırsam?
Ulaşamazsın.
Arkadaşlar nerede bu ya?
Nereye gitmiş bu?
Aha gördüm seni.
<laughs> Hain. Evin dışına çıkmış. Evin dışına saklanmış.
Evin dışına mı?
Hileci, hileci açılmış, hileci açılmış, hileci açılmış.
Evin dışına çıkmadı, çıkmadı ki.
Ya valla bir sakin ol.
Aa arkada biri var. Abi, aa burada biri var.
Kim var?
Hadi bakalım bay bay. Hadi bakalım bay bay. Bir anda böyle fake atarım size işte.
Ah İlayda da gitti.
Yakaladım seni.
Kurtulduk.
Evet, kurtuldum.
Kurtulduk.